Yeni L Park alanında L Park yapacağız. Öncelikle bu numaralı dubayı geçiyoruz. Diğer duba aynamızın arkasında kalıyor gibi gö- görene kadar gideceğiz. Devam et. Şu aynamızın arkasında kalıyor gibi olacak. Sizin oturduğunuz yerden öyle görünüyor. Şimdi dörtlüyü açıyoruz. R'yi alıyoruz. Tam sağ yapıyoruz. Heh, sağ aynamıza baka baka geliyoruz. Burada dubaya çarpma ihtimali varsa direksiyonu sola kırmalıyız. Çarpma ihtimali yok. Gel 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 gel. Dümdüz olunca karşıya aracımız duruyoruz. Şimdi lastikleri düzeltiyoruz. İki airbag. Bir, iki. Birazcık daha gidiyoruz aynaya baka baka. Bırak freni, biraz gaza dokunabilirsin. Tamam. Aracımızın önü bu dubayı geçince duruyoruz. Sonra dörtlüyü kapatıp sağa sinyal veriyoruz. D'yi alıyoruz. Şu sağdaki numaralı duba devam et. Bu C aynamızı geçince bakın böyle aynamız geçti bu dubayı. Şimdi tam sağ yapıyoruz. Devam ediyoruz. Aracımız dümdüz olunca duracağız. Bu iki dubaya da çarpmamalıyız. Git git git, dümdüz olunca duruyoruz. Düzeltiyoruz lastiklerimizi bir buçuk tur. Sola sinyal verip devam ediyoruz. Birazcık hızlanalım.